Doğayı öldürmek mümkün mü? İkinci bir yaşam ama sonsuz bu kez neredeyse gerçeküstü esas olan yapısal değerli. Aidiyet meselesi kimlik, ben kimim, nereden geliyorum? Değerli, sivil ve özel. Köklü bir geleneğe, köklü bir ağaçla verilen bir yanıt gibi. Ben Ayşegül Sönmez, Türkiye resmin içinde dolaşıyorum. İş Bankası resim koleksiyonun içindeyim. Ve bir tema üzerine bir seçki yaptım. Natürmort teması. Batı'daki bu köklü geleneği. Bir challenge. Şimdi artık kullanılıyor challenge. Reklamlarda bile challenge deniyor. Bir challenge alanı olarak Türkiye sanatçısı, Türkiye'nin sanat tarihinden sanatçılar acaba nasıl ele alıyorlar? Bunlara bakıyoruz. Ve sıra Selim Turan'a geldi. Selim Turan, Leopold Levi'nin öğrencisi. Levi'yi de bu seride ele aldık. Levi'nin nasıl rengi, allık yerine koyduğu teskil edici olabilir ama asli unsur değildir değişine konuştuk. Şimdi de Selim Turan'ı anlatacağım size. Selim Turan'ın natır Mort'u çok ilginç, çok atip bir Selim Turan. Çok enteresan bir resim. Bence Türkiye İş Bankası resim koleksiyonunun içindeki en ilginç işlerden, resimlerden biri. Üstelik temamıza da uygun ve adı yazılı Natürmort. Buradaki yazı Bakın resmi gördüğünüzde, incelediğinizde buradaki yazı nerede diyeceksiniz. Yazı falan göremiyoruz. Çünkü buradaki yazı kufi yazı. Tetris'e benzeyen, hani bu bir labirenti andıran, plastik olarak, bir yandan da gerçekten de soyut bir yüzeyi andıran, bu Türkiye bizim görme biçimlerimizde, doğu görme biçimlerinde çok eski İslami hat sanatının en eski örneklerinden. Kufi yazı. Bu kufi yazıdan hareket ediyor Selim Turan. Bu hem de bir tabağın içinde bu yazılar birer figüre dönüşüyor. Ve bunlar aslında bunlara da yazılı natürmort diyor. Şimdi Selim Turan'ın otobiyografisine, eğilimlerine, aldığı eğitimi bilince bu natürmort, yazılı natürmort sanat tarihinde minicik ama Selim Turan'ın üretimi içerisinde dev bir yol alışı hatta bana kalırsa sapmayı gösteriyor. Şimdi nedir o sapma diyecek olursanız şuna bakmamız lazım. 1947'de Paris kapısı açılıyor. Paris'e gidiyor sanatçı. 47'ye kadar Levi'nin sadık bir öğrencisi. Renkten tabii ki uzak ama bu Sezam çok önemli dedik ya. Değerler, değerleri araştıran çok aklı başında oturaklı yapısal değerleri deseni önemseyen Önemsemek isteyen diyelim bu akademik eğitim doğrultusunda işler üretiyor. 1947'de Paris'e gittikten sonra ise ölçekler büyüyor resimler büyüyor ve jest devreye giriyor. Daha çok jest. Çizgi peşinde bir yol. Hep bir çizgi çekme yapılış anını gördüğümüz büyük ölçekte işler. Çizginin peşinde büyük bir serüven. Hatta Sulaş dönemin çok önemli, çok sevdiğim soyutlamacısı bununla yan yana duruyor. Beraber sergiler açıyorlar. Onun çağdaşı olabiliyor Paris'te. Ve ardından hatta kamusal alanda pek çok iş yapıyor. Heykeller üretmeye başlıyor ve bu soyutlamaların neticesinde 1980 sonrasına tarihliyorum bu yazılı natürmortu. Burada artık 80 sonrasında bambaşka bir farklı bir yola giriyor. Zaten sanatçının öyle bir değişi de var. Değişimi çok önemsiyor. Değişmek esastır da diyor. Ama bu aldığı yolda tamamen soyutlamadan uzak figürasyona, figüratif resme ağırlık veren işler yapıyor. Bunların arasında Yazılı Natürmort hem batılı gelenekle doğulu geleneği birleştirmesi açısından sanatçının hem de bu iki geleneği birleştirme ihtiyacını bize en azından göstermesi açısından çok kıymetli.